Merhabalar. E, Menopozda uykusuzluk çok önemli bir e, sorun haline geliyor. O yüzden e, uykusuzluğu iyi yönetmemiz gerekiyor daha doğrusu. Çünkü kaliteli ve yeterli bir uyku menopozun diğer bulgularını da azaltmamız için çok önemli. Neler yapıyoruz? Hani çok e, klasik bilgiler olarak e, uyumadan en az dört beş saat önce yemeği bırakmamız, bir iki saat önce su ve benzeri sıvı alımını bırakmamız ve de e, ışık kaynaklarından, mavi ışık kaynaklarından en az bir saat önce uzaklaşmamız lazım. Bu dönemde de, bu geri kalan bir saatlik dönemde de loş bir ışıkta veya kırmızı ışıkta hobisel bir e, faaliyetle meşgul olabiliriz. Resim, müzik gibi şeylerle uğraşabiliriz. Ya da e, solunum egzersizleri yapabiliriz, meditasyon yapabiliriz. Bunların e, solunum egzersizi ve meditasyon gerçekten uykuya geçmeyi ve genel stres yönetimini e, sağladığı için rahatlamayı da kolaylaştıracaktır. Solunum egzersizlerinden üç yüz altmış beş, üç yüz altmış altı, dört yedi sekiz kutu solunumu, otuz üç altmış üç solunumu benim geliştirdiğim bir teknik, Bhramari arı solunumu, bunların hepsini hangisi sizin işinize yarıyorsa, hangisini daha çok seviyorsanız onu yapabilirsiniz. Mesela Bhramari ve otuz üç altmış üç benim çok fanatiklik derecesinde yaptığım solunum egzersizleridir. Ee, onun dışında e, bir takım destekler olabilir. Ashwagandha gibi, rhodiola gibi e, veya kedi otu ekstraktı aynı şekilde uyku için de yardımcı olabilir. E, onun dışında e, melatonin e, desteği yardımcı olabilir. Aslında magnezyum kullanımı önemli. E, magnezyumu günde dört yüz miligram, belki sabah malat sitrat formunu, akşamları biglisinat formunu tercih edebilirsiniz. Ama her gün bir dört yüz miligram magnezyum almayı ihmal etmeyin e, derim. Bu da uykusuzluk sorununuzu gidermede oldukça yardımcı olacaktır. Dengede ve mutlu kalın lütfen.